Merhaba Ebru'm. Aslında bir kağıda yazıp oradan bakıp okuyacaktım ama takılırım diye falan yapmadım. Aklımda ne varsa onları söylemek istiyorum. Ben inanmıyordum yani inanmak istemiyordum buna ama son zamanlar, son zamanlardaki konuşmaların, e, hal, hareketlerin, bana karşı davranışların e, bunu bana inandırdı. Çok üzgün olduğumu artık bilmene gerek olduğunu sanmıyorum. Özür dileyeceğini de sanmıyorum zaten. Ama şunu söyleyeceğim yani içimde kalmıştı. Hani sana ilk zamanlarda bir şey söylemiştim, belki hatırlıyorsundur. Sen deniz ol, ben de kıyıdaki kayalıklar olayım. Her rüzgar çıktığında, dalgalar yükseldiğinde birbirimize sevgi dolu sarılalım demiştim ya. Hatırlamıyor da olabilirsin, bilmiyorum. Yani artık ne o rüzgarlar kaldı ne o dalgalar. Ama şunu da unutmamanı rica edeceğim. Ben sözümden dönmem. Hayatımda başkası da olmayacak. Çevrendeki insanların ne hissettiğini ya da ne düşündüğünü, ne düşündüğünden o kadar emin olma. Bazen bir kalbin içinde neler sakladığını öğrendiğinde her şey için çok geç olabilir. Ben, ben bu hatayı yaptım. Senden yapma, sen yapma aşkım. Ebru. Ee, Her zamanki gibi son sözüm tabii ki. Seni çok seviyorum. Kendine iyi bak lütfen.